Değerli seyirciler, Trabzonspor Beşiktaş maçının devre arasında birlikteyiz. Bir birlik beraberlikle gidiyor takımlar soyunma odasına. E, maçın on yedinci dakikasında Okay'la öne geçmişti siyah beyazlılar. E, otuz dokuzuncu dakikada Gedson Fernandes bu gole karşılık verdi. on ikinci dakikada Edin Visca kırmızı kart gördü. Rafa Silva'ya yaptığı hareketten dolayı ve e, yaklaşık işte on iki dakika dersek bir otuz üç uzatmalarla beraber otuz yedi otuz sekiz dakika kadar bir kişi eksik mücadele etti. E, Bordo Mavili takım ilk yarıda e, kırmızı kart var, goller var, karşılıklı goller var. İtirazlara sebep olan bir iki pozisyon daha var. E, Trabzon bir yirmi yirmi beş dakika eksik de kalmasına rağmen çok etkili oynadı. E, içeride senle de konuştuk hocam. Bir yirmi dakika oyuna giremedi Beşiktaş. Sonra e, yirmi beşten sonra topun kontrolünü almaya başladı. E, sahada sayısal olarak üstün olduğunu futbol olarak da göstermeye başladı. Zaten peşi sıra pozisyonlar geldi. Rafa Silva'nın bir iki pozisyonu var. Bir tanesi çok net. Ardından gol geldi. Nasıl gidiyor bu maç? Tabii e, işin senaryosu kırmızı kartla biraz değişti ama e, şöyle bir e, maçı mesela seyretmeyenler için Aa, şimdi geldik biz diyenlere ne söyleyebilirsin ilk kırk beş dakikadan aklında kalan satır başları nedir?
Şenol Güneşli Trabzonspor saha içinde farkını gösterdi. Eksik kalmasına rağmen saha içinde iyi motivasyonlu, iyi mücadele eden ve taktik disipline iyi uyan bir Trabzonspor gördük. Eksik kalmasına rağmen Şenol Hoca dört dört bire döndü. O bölümde dediğin gibi çok doğru, Beşiktaş'ı oyuna sokmadılar. yirmi yirmi beş dakika çok iyi hatlar arasına top e, sokturmadığı gibi Trabzonspor'un derinlemesine bir savunma e, yapmaya başladı ve Beşiktaş'a verdi topu. Beşiktaş'ın burada en büyük hatalarından biri de oyunu genişletmedi. Daha merkezden geldi. Yani Savic ve Denswil önünde Mendy ve Okay. Yani orada bir bir kutu var orada. Bir box.
Evet.
O box'ı da çok iyi kapatıp orada kazandığı topta çıkmakta Beşiktaş sıkıntı yaşadı. Pardon, özür dilerim, Trabzonspor'u yaşadı.
Trabzon.
Beşiktaş takımında özellikle yirmi beşten sonra biraz daha e, Trabzonspor hemen öne çıkamayınca geriye baskı yedi. Orsic ve Bardi kapatamadı çizgileri. Oradan da gelip merkeze e, evrilen oyunlar oldu ve nitekim de golü attı Beşiktaş. Yani ilk yarı olarak kolay değil. Beşiktaş gibi ligin en formda, en kaliteli ayaklarının hücum anlamında e, barındıran bir takıma karşı böyle e, bir bir eksik kalıp ona rağmen içeri girmesi, kırkıncı dakika neredeyse devreyi bir sıfır girecekti içeri Trabzonspor. Yani bir bir girmesi bile e, çok kötü olduğunu düşünmüyorum.
Ama dediğim gibi maç on bire on bir olsaydı daha farklı şeyler söylenir. on bire on ciddi anlamda hem güç dengesi anlamında hem kalite dengesi anlamında zaten Beşiktaş öndeydi maçtan önce kağıt üzerinde. Bir de eksik kalınca bunu özellikle ilk yirmi beş dakikadan sonra daha fazla hissettirdi sahada.
Hocam e, Beşiktaş açısından bugün Immobile topla hemen hiç buluşamadı. E, Joao Mario e, ilk otuz dakika biraz yabancılık hissetti, onu net gördük. Az önce mesela bir şutu var, e, saniyeler önce belki de ilk yarı bitmeden e, Uğurcan'ın çıkardığı. E, tabii bir alışma sürecinde zaman tanımak lazım henüz ilk maçı. Ama e, belli oyunculara mesela e, bir maçın ilk yarının üçte ikisinde diyeyim, Rafa Silva ile El Musrati'nin pas bağlantısını da e, kesmeyi başardı Trabzonspor. Orası Beşiktaş'ın en tehlikeli olduğu noktalardan biri. Ama buna rağmen Musrati'nin mesela attığı bir top var. Rafa Silva'yı kontrol etse çok net gol pozisyonu o da. Diğerinde de kötü bir vuruş yaptı. Ee, Beşiktaş kendi adına hangi doğruları yaptı, neleri eksik yaptı? E, ardından Trabzonspor için de konuşacağız ama tabii hep bir kişi eksik olmasının dezavantajını göz, göz önüne alarak konuşacağız.
Tamam. Ya e, tabii şunu söyleyeyim şimdi. Trabzon golü bulduktan sonra yani tamamen top Beşiktaş'a bıraktığında daha derinlemesine bir savunma yaptı. Burada Beşiktaş'ın hatta geçen haftaki maçını refer-, referans alırsak Sivasspor'a karşı hmm. orada da set hücumunda derinlemesine olan beşli bir at gerçi kurmuştu Bülent Uygun. Zorlanmıştı pozisyon üretmekte. Bu kolay değil. Yani her takımda bir set hücumundan işte farklı saha içi organizasyonlu o setlerden goller üretecek kolay iş değil. Beşiktaş bu sıkıntıyı da yaşadı. Bir de Beşiktaş'ın özellikle geçişine önlem almış yani hoca. Nasıl almış bunu? Ba-, önde özellikle Mendy ve merkezde orta sahan Okay Yokuş'la beraber hem özellikle pas yollarını tıkadığı gibi o geçişlerde Rafa Silva'yı bölgesel olarak hatları çok böyle derinlemesine bırakmamışlar. Daha dar bir alan ve ikili mücadelelerde agresif bir Trabzonspor gördük. Hem ikili mücadelelerde oyunun genelinde, yani ilk yirmi beş dakika otuz dakika için söylüyorum, daha ikili mücadele sağlam yere basan, rakibini yıldıran bir Trabzonspor vardı. Bir de özellikle Rafa Silva'nın o geçiş hücumlarında geç, yani durduğu pozisyonları çok doğru Okay'la Mendy ile kapatan dersini burada Şenol Hoca çalışmış ve mutlaka saha içinde bunu net bir şekilde gördük. Rafa Silva'nın o etkinliğini derinlemesine olan e, özellikle top bağlantılarını kestiler. Kesince de dikkat et, hücum bölgesinde çoğalamadı ve bununla beraber az önce senin söylediğin gibi Immobile'nin de etkinliği azaldı. Çünkü onun en büyük ikili bağlantısı, o ikili onları oynadığı oyuncu saha içinde Rafa Silva.
Yani e, bu Trabzonspor'un tabii artısı oldu ama Trabzonspor'un özellikle sonuçta on kişi kaldı. Şunu söylemek gerekir. Ya bu yani çok çok aşırı bıraktı.
Çok mu topu bıraktı rakibe?
Bir de şimdi e, hem sağ, şimdi dört dört bir olunca sağ çizgide Edin Visca çıkınca Bardi girdi. Şimdi sol çizgide de Orsic var. İkisi de çok atletik, geçiş alana çıkacak oyuncular değil. Yani topu kazandığında Mendy ve Okay'la o geçişi bir şekilde yapması gerekir. Ama e, özellikle o geçişi mesela Banza da geliyor. Orada özellikle bağlantı oyuncusu olarak saklıyor.
Biraz top saklamaya, istasyon olmaya çalışıyor.
Oluyor ama sizin arkaya şimdi bağladığı zaman Okay'la Mendy oynuyor dediğin gibi.
Kim top almaya gelip şey yapacak?
Ya ama geliyor, geçiş yapacak bir de hızlı atletik oyuncu lazım.
Geçişi yapacak.
Şimdi Orsic top ayağındayken etkili.
Doğru.
Yani e, aynı şekilde Bardi de. Orada iki tane oyuncu geliyor. Bir Muhammed Can, bir de Draguş.
Şimdi onu diyecektim. Draguş olmaz mı diye.
Yani Draguş, Muhammed Can da on numara profilinde ama dribling yapan çabuk bir oyuncu. Yani takımı çok oynatacak bir on numara profilinde değil. Önce kendi oynayan, dribling yapan, becerisi yüksek bir oyuncu. Yani Muhammed e, Cihan da aynı şekilde o dribling yapabilecek, açık alana e, çıkabilecek bench'teki üçüncü oyuncu.
Cihan?
Bu üç oyuncunun iki tanesi çizgilere girerse, bu çizgilerdeki özellikle e, Banza geldiği zaman Okay ve Mendy ile pas bağlantısı yaptılar. Geldi, bıraktı iade. Burada açık alana çıkacak çünkü risk aldı. İyice alanı daraltarak rakip yarı alanda oynuyor. Yani e, hem Felix hem Gabriel, iki tane stoper Beşiktaş'ın. Şimdi açık alana da ama çıkacak hızlı atletizm olan oyuncu lazım. Bu anlamda o üç oyuncudan ikisiyle beraber bu tehdidi oluşturabilir. Yani böyle bu oyuncularla böyle bu maçı bitirmek, bu profille özellikle hücum çizgideki oyuncularla rakip kaleden uzakken zor görünüyor Trabzonspor adına.
Onu diyecektim. Yani e, şu anda skor bir bir ama daha bir koca kırk beş dakika daha var. Mutlaka bir takım hamleler yapmak, hem oyun içinden hamleler hem oyuncu hamleleri yapmak gerekecek. Beşiktaş'ın buradaki e, tasarrufu, Giovanni Van Bronckhorst'un yapabilecekleri neler olur? Biraz daha bekler mi? Şu anda çünkü e, bir biri yakaladı. E, sayısal üstünlüğü de var zaten sahada. E, hamle yapmak adına biraz daha bekler mi? Onun da elinde hamle imkanları var çünkü.
Tabii ya e, büyük olasılıkla yani yaparsa Joao Mario çıkartıp Semih'e alabilir e, ama şu anda yapmayabilir onu, bekleyip görmek gerekir.
Evet.
Yani Beşiktaş'ın attığı gol esasen Beşiktaş'ın kalitesini net bir şekilde gösteriyor.
Çok, çok.
Yani yer nedir? Yerden oyun tekniği bu kadar güçlü oyuncular. Yerden çok çabuk tek pasla çok doğru bir pas bir örgüsü gördük orada. Bu pas dizisinden sonra da golü buldu zaten Gedson.
Ki bunu yapıyorlar.
Bunu yapıyor. Bir de Gedson tabii bu sezon başı mükemmel başladı. Aynı istikrarlı oyun devam ettiriyor. Hücum anlamında özellikle. Ama atılan gol kesinlikle kesinlikle ama bir rakip ceza sahası içinde böyle bir büyük maçta bu pas özellikle dizisini oluşturmak, yerden oyun tekniği oyuncularla işte kalitesi Beşiktaş'ın o golü yaptırdı Beşiktaş'a.
Ki en eleştirildiği noktaydı hocam o.
Yani Beşiktaş aynı şekilde çok kenarları da aşırı, mesela sağ tarafı da Svensson olsun. Genelde tabii sol tarafta bana göre biraz daha kullanabilirler. Yani sol tarafa biraz daha e, evrilmeleri gerekir ve de biraz daha e, yani Masuaku oradan orta yaptığında çok kaliteli ortaları var. Immobile'nin yanına biraz daha çoğalması gerekir.
Adam sokmuyor oraya.
Evet, daha fazla girmesi gerek.
Bir de Joao Mario'nun ben hep içe girerken gördüm Joao Mario'yu.
İçeri kat ediyor, evet.
İçeri kat ediyor. O on numara da seviyor ya, o bölgede de oynayabiliyor.
Tabii.
Çizgiden ziyade içe doğru hep girdi, içe doğru kat etti.
Tabii.
Bilmiyorum acaba hani e, şeyi o tarafa, Rafa Silva'yı falan arada değişin demiş olabilirim ama Rafa Silva gitmedi sol tarafa.
Ya tabii.
Joao Mario kendisi içe kat ediyor.
Ya şimdi Beşiktaş'ın böyle bir şansı var. Immobile'nin arkasında Joao Mario baktığımızda Rafa Silva ve Rashica oynuyor. Şimdi üçünde rotasyona müsait bir oyuncu profili.
Doğru.
Üçünü de orada gezdirebilirsiniz.
Hareketli oynarlar. Gezdirirsin.
Sağda, solda, santrafor arkasına gezebilir.
Tabii tabii.
Hatta maçın başında Rashica sol, sol çizgide başladı, hatırlarsın. Sağda Rafa Silva, e, Rafa Silva pardon, e, santrafor arkası, Joao Mario da sağ çizgide başladı. Sonra yerlerini değiştirdiler. E, özellikle Rashica ile e, Joao Mario'nun.
Değiştirdi.
Rafa Silva merkezde kaldı ama böyle bir rotasyonu üçünün de uygun bir Beşiktaş'ın bir çok doğru orada bir hücum yapısı var e, Immobile'nin arkasında. Yani onun için yeri geldiğinde özellikle rakip on kişi oynuyor. Bu mutlaka rotasyonu saha içinde yine uygulayacaktır ikinci yarı Beşiktaş.
Şimdi ikinci yarı açısından Trabzonspor için kolay bir kırk beş dakika olmayacağı ortada. Hamleleri göreceğiz. Özellikle maçın herhalde biraz bu şekilde gitmesini sağlamaya çalışacak duran top e, organizasyonları dışında Trabzonspor. E, hamlelerini de, olası hamlelerini de konuştuk. Hakem açısından nasıl bir maç olduğunu doksan artı birde Mustafa Hoca ile birlikte detaylandıracağız. Çünkü bu maçtan özellikle iki tane pozisyon çok kritik, iki pozisyon var. Ee, ama hani kırmızı kart pozisyonunu yine de adettendir sorayım hocam sana. Kırmızı kart pozisyonu ile ilgili bir şüphem var mı?
Yok, kırmızı kart doğru karar. Yani oyuncu sakatlamaya yönelik tecrübeli Vişka zaten itiraz etmedi, dikkat ettin mi?
Değil mi? Visca gibi bu kadar profesyonel, tecrübeli bir oyuncu
Yani içeri girdi.
e, nasıl biliyor musunuz? Pozisyonu, maçı seyretmeyen izleyicilerimiz için benzeri, belki bu biraz daha az sert olabilir. Antalya maçında Güray'ın yine Rafa Silva'ya yaptığı harekete benziyor.
Tabii. Doğru.
O biraz daha sertlik dozu fazlaydı.
Doğru.
Ona benzer bir hareket bu da.
Ya o bölgeye eğer kramponunla basıyorsanız artık arkadan, yani oyuncunun aşil bölgesine, o alt baldır bölgelerine basıyorsanız çok tehlikeli, sakatlanma riski çok yüksek ve oyuncunun sağlığını sıkıntıya sokacak bir hareket.
Çok tehlikeli iş.
Zaten dediğim gibi Edin Vişka da çok itiraz etmedi. Bir de şunu söyleyeyim, şimdi eksik oyunlardaki saha içinde fark edilmeyecek tek önemli unsur nedir biliyor musun? İstersen on bire sekiz kal, sekiz kal, yine gol atma şansı var. Duran toplar.
Ki bunun örneklerini de yaşadık.
Nitekim Dura, tabii az önce de zaten Yani gördük Bardi'nin ortalığında Okay Yokuşlu on bir on iken Trabzonspor golü geldi. Yani duran toplar olduğu zaman Trabzonspor kazandığında Trabzonspor'un özellikle size'lı bir takım. Mendis'i, Savic'i, e, Denswil'i, Okay gibi oyuncular var. Aynı şekilde e, Banza da buna e, dahil edelim. Bu oyuncularla e, gol yapma şansı da yüksek. Net bir şekilde Trabzonspor'un duran toplarda.
İlk yarıya ilişkin bir iki rakam da vereyim. dört şut denemesi olmuş. Biri isabetli Trabzonspor'un o gol. sekiz denemesi var Bordo Mavi, Beşiktaş'ın. üçü isabetli, biri gol. E, gol beklentisi ev sahibinin sıfır on dokuz, Beşiktaş'ın da sıfır yetmiş dokuz. Tabii e, pas oranları ya da topla oynama oranları bir takım bir kişi eksik olduğu için yanıltıcı olabilir. Ama e, şu anda e, gol beklentileri bu şekilde.
Tabii.
Şut ve isabetli şut oranları bu şekilde.
Bir, tabii. Ya Trabzonspor'un e, yani sonuçta on kişi kaldı. İkinci yarısı da var bunun. Mutlaka Şenol Hoca gibi deneyimli bir teknik adam e, ikinci yarı bu özellikle hücumdaki dediğim gibi hem e, Orsic hem de Bardi değişikliğini oraya atletizm olan az önce sen söylediğin gibi üç tane oyuncunun ikisini mutlaka e, tercih etmesi gerekir. O geçişleri yapması gerekir. Yani Trabzonspor mesela kazanıyor, ileri gidecek, Bardi alıyor, Orsic alıyor, top driplingle gitmeye çalışıyor. Aksine orada risk almış, rakip neredeyse yarı alanı geçmiş. Yani rakip kaleye kırk metreye e, belki e, bir mesafeye geliyor. Gabriel'le e, Felix iki stoper. Yani burada açık alana çıkacak hızlı oyuncuya ihtiyaç var. Özellikle çizgilerde. Çünkü on kişi kalmışız, dört dört bir oynuyorsunuz.
Şunu, şunu diyebilir miyiz hocam? Gol atmadan e, Trabzonspor'un buradan puan çıkartması bu maçtan çok kolay olmaz değil mi?
Tabii. Ya ya tabii ta, sırf savunarak olmaz.
Savunarak sadece.
Bu geçişi mutlaka planlaması gerek atletik oyuncular. Yani geçişin de en büyük özelliği bu. Kimle, nasıl, hangi oyuncularla yapacaksınız? Yani topu kazandığınızda bir şekilde o bağlantıyı yaptınız. O pas bağlantısını santrofor geldi oynadı.
Draguş'u görüyorum bu arada.
Evet. Yani acaba acaba veya işte
Hazırlanıyor. Oyuna girecek gibi hazırlanıyor. Cihan da mı vardı orada ya? Bir an sanki görür gibi oldum ama e, ikinci yarıda Draguş girecek.
ya acaba yani biz bunu söyledik de yani belki çizgilerdeki oyuncuların birini tutup Banza'yı çıkartıp böyle iki bir değişiklik mi yapacak veya Banza'nın yerine Draguş'u mu alacak santrofor olarak? Yani ya Banza'yı santrofor alıyorsa yani çizgilere de radikal bir değişiklik olur belki.
Belki öyle de düşünebilir. Banza'nın yerine Draguş'u alıyor bence.
Cihan'la Banza e tam e, çizgilere de e, Muhammed Çam'la Cihan iki tane topu taşıyabilecek driblingçi oyuncu. Yani bu tercih de olabilir. Yani yeri yeri geldiğinde bir de şöyle bir şey de olabilir.
Bakalım.
Mesela Muhammed Çam'ı santrofor gibi, yani saatte dokuz gibi santrofor düzende oynatıp Draguş'u sağ çizgide, Cihan'ı solda gibi oynayabilir. Yani bundan sonraki en son söyleyeceğim, önde daha atletizmi olan oyuncularla oynaması gerek Trabzonspor'un.
Papara Park'ta ikinci yarı başlamak üzere. Trabzonspor'da Draguş oyunda. Oyuna dahil olacak daha doğru bir ifadeyle.
E, bir değişiklik daha olacak. Yani yanılmıyorsam orada e, ben e, Cihan Çanak'ı gördüm ama onu daha net e, size aktaramıyorum. Beşiktaş aynı on bir ile çıktı görebildiğim kadarıyla.
Normal bek- beklenen.
E, bakalım şimdi
C- Can dediğin gibi C- Can girdi.
Cihan girdi, Cihan Çanak girdi, Draguş da girdi.
Evet. Draguş da girdi.
Evet. Peki biz sözü skorboarda bırakalım efendim. Ardından doksan artı birde hem pozisyonları hem maçı ve Fenerbahçe karşılaşmasında detaylı bir şekilde konuşacağız. A Spor'dan ayrılmayın.